Data Reader nesnesini anlatmadan önce burada kaydetme işleminde ben direkt SQL kodunu yazmıştım. Parametre göndererek kaydetme işlemi yapmadım. Bunu nasıl parametre göndererek kaydetme işlemi yapabileceğimizi gösterelim şimdi. Yani amacımız şu: eklenecek olan veriler SQL sorgusunun içerisinde olmayacak. Bu şekilde. Bunun yerine parametre göndereceğiz. Nasıl yapacağız? Şu satırı kopyalıyorum ve pasif yapıyorum. Nasıl pasif yapacağız? Slash, iki kere slash koyarak. Altına aynı satırı yapıştırıyorum. Parametre gönderimi burada yapacağım ben. Kitap adı, yazar, sayfa sayısı hücrelerine değerleri ekle. Hangi değerleri ekle? İşte değerleri burada bu şekilde belirtmeyeceğim. Bunun yerine buraya bir değişken adı gibi bir değişken tanımlayacağım. Bunlara x, y, z diyebiliriz. X virgül, y virgül, z. Veya hani karışıklık olmasın diye kitap adı, yazar, sayfa sayısı isimlerini de yazabilirsiniz buralara. X yerine kitap adı, Y yerine yazar, Z yerine sayfa sayısı yazarsanız aslında daha mantıklı olur. Ben burada kafa karışmasın, bunların farklı şeyler olduğunu anlatmak için X, Y, Z yazıyorum. CMD, yani SQL Command nesneme bir parametre göndereceğim. Parameters add. Parametre ekle. Nereye ekle? Şu x adında tanımladığım yere ne ekle? Txt kitap adını ekle. Bu txt kitap adındaki kontrolden aldığım değeri ekle. Hemen y'ye de tanımlayalım. Txt yazarı nokta text. Hemen z'yi de yapalım. Txt sayfa sayısı nokta text. Bakın, iki SQL cümlesi arasındaki, yani iki SQL command nesnesi arasındaki fark, birinde değerler burada values kısmının içerisine yazıldı. Diğerinde ise buralara değişken adı verildi. Bu değerlere, bu değişkenlere daha sonra cmd parameters add metoduyla, bu metot kullanılarak değerleri atandı. Tabii ki ondan sonra yine execute non-query ile sorgu çalıştırıldı. Hemen çalışıyor mu diye kontrol edelim. C# olsun. Sayfa sayısı 800 olsun. Kaydet diyelim. Kayıt başarılı dedi. Tablomuzu kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde parameters add metodunu kullanarak da parametre göndererek kayıt ekleme işlemi gerçekleştirdik.